Çin'de yılan sihirbazlığı adıyla yapılan bir gösteri çeşidi var. Yılan sihirbazı yılanı ağzından sokup burnundan çıkarıyor. Veya tam tersini yapıp yılanı burnunun içine sokarak bu kez ağzından çıkarıyor. Yılan elbette zehirsiz ama bu yine de son derece tehlikeli bir numara. Amerika'nın Florida eyaletinde timsah avcılığı lisansı alarak yılın belirli dönemlerinde timsah avlayabiliyorsunuz. Şu an dört bin civarında lisanslı timsah avcısı var. Ağustos'un on beşinde başlayan timsah avı sezonu bir Kasım'a kadar sürüyor. Bölgede avcıların vurduğu timsahları satın alan firmalar var. Onlar da timsahları yüzüp etlerini ve tabii asıl değerli kısmı olan derilerini yüzerek satıyorlar. Bu gördüğünüz yeni bir selfie türü. Ağzın içine yerleştirilen minik bir kamerayla çekiliyor. Avustralyalı elli iki yaşında bir fotoğrafçının geliştirdiği yöntemde öz çekimi içeriden dışarıya doğru yapıyorsunuz. Bu yöntemin ilginç olduğu kadar biraz da iğrenç olduğunu söyleyebiliriz. Nijerya'nın başkenti Abuja'dayız. yirmi üç Temmuz'da kutlanan ve demir tanrısına adanan bayramda bir köpek kurban ediliyor. Demirci, tamirci, taksici gibi meslek kollarından kişiler töreni yapan rahibe bir metal eşyasını veriyor. Köpek kurban edildikten sonra kanı bu eşyalara dökülüyor. Böylece demir tanrısının onları koruyacağına inanıyorlar. Güney Kore'deki bu kafede tüm yiyecekler ve içecekler kaka konseptiyle sunuluyor. Özellikle de taze taze servis edilen bu kurabiyeleri çok popüler. Bir de şöyle epey gerçekçi görünen bir tatlıları var. Afganistan'da her kış köpek dövüşü organizasyonları yapılıyor. Aslında köpekleri dövüştürmek yasalara aykırı ama halkın bu yasağa uyduğunu söylemek zor. Kalabalık bir seyirci topluluğu önünde köpekler öldüresiye bir dövüş yapıyor ve gerçekten de bazı kavgalar köpeklerden birinin ölümüyle sonuçlanıyor. Galip gelen köpeğin sahibi bizim paramızla bin liraya yakın bir ödül kazanıyor. Endonezya'da yarasa etinin astım gibi kronik solunum yolları hastalıklarına iyi geldiğine inanılıyor. Mağaralara kurulan özel ağlarla geceleri yarasa avına çıkıyorlar. Bir yarasa avcısı bu yöntemle ayda sekiz yüz kadar yarasa yakalayabiliyor. Kadınlar yarasaları yüzerek pişirmeye hazır hale getiriyorlar. Yarasaların derisi yüzüldükten sonra işte böyle görünüyorlar. Yağda kızartılan yarasalar bu şekilde yeniyor. Bu gördüğünüz insan bağırsağının on üç metre uzunluğunda bir replikası. İnsanları bağırsak kanserine karşı bilinçlendirmek üzere yapılmış. Bağırsak kanserinde bağırsakların çeşitli yerlerinde böyle yaralar oluşuyor. Güney Kore'deki canlı yiyecek festivalinde insanlar canlı ahtapot yiyor. Bu tabii son derece tehlikeli. Çünkü ahtapotların vantuzlarıyla yemek borusuna yapışma ihtimali var. Bu nedenle sadece yavru ahtapotları bütün olarak yiyorlar. Büyük ahtapotların kollarını ayırarak susam yağı ile birlikte mideye indiriyorlar. Tayland, Malezya, Endonezya gibi ülkelerde dokuz İmparator Tanrı adında dini bir festival düzenleniyor. Özellikle de Taylandlılar ruhlarını tanrılara sunmak için yüzlerine olmadık nesneleri sokuyor. Vejetaryen Festivali olarak da bilinen etkinlik her yıl Ekim ayında gerçekleştiriliyor. İnsanlar ne kadar çok acı çekerse gelecek günlerde o kadar şanslı olacaklarını düşünüyorlar. Videomuza bu iki insanın sıra dışı arkadaşlığıyla başlıyoruz. Ağırlık kaldırma sporcusu olan canavar lakaplı adamın adı David Douglas.
Buysa yaşlanma hastalığıyla mücadele eden on iki yaşındaki Lindsay. Bu iki zıt karakter arasında müthiş bir dostluk var. David ve Lindsay vakitlerinin çoğunu birlikte geçiriyor. Ayrılmaz ikili şovlara ve etkinliklere katılıyor. David'e göre Lindsay gerçekten güçlü olmanın ne anlama geldiğini herkese gösteriyor. Çünkü rahatsızlığına rağmen her zaman gülümsemeyi başarıyor. Sırada Japon kadın güreşçiler var. Japonya'da inanılmaz popülerler. Maçlar elli altmış bin kişilik salonlarda gerçekleşiyor. Bu spor Amerikan güreşine çok benziyor. Bazı maçlar sadece şov amaçlı yapılıyor. Kimi maçlarda ise her şey yüzde yüz gerçek. Bu güreşlerde her türden çılgınlığı görmek mümkün. Mesela burada bir güreşçi rakibine buz spreyiyle saldırıyor. Bundaysa kadın güreşçi kelimenin gerçek anlamıyla rakibine uçuyor. İşte bunlar da tıpkı köpekler gibi oturabilen iki inek. Normalde inekler tabii böyle oturmuyor. Ama bunlar bir şekilde bu oturuş tarzına alışmış. Dünyanın en kısa tarifeli uçak seferiyle devam ediyoruz. Bu uçuş İskoçya'daki iki ada arasında gerçekleştiriliyor. Aradaki mesafe iki buçuk kilometreden biraz fazla. Bu nedenle de yolculuk sadece kırk yedi saniye sürüyor. Ama bilet hiç ucuz değil. Gidiş dönüş için yüz seksen lira ödüyorsunuz. Çinli kadınlar arasında geçmişte ayak küçültme adı verilen bir gelenek vardı. Yıllarca çok dar ayakkabıların içinde kalan ayakları böyle deforme oluyordu. Pek çok Çinli kadın ayakları büyümesin diye çocukluklarından itibaren minik ayakkabılar giyiyordu. Neyse ki bu gelenek son dönemde terk edildi. Bu negatif dövmeler Singapur'da moda haline geldi. Renk olarak sadece siyah kullanılıyor. İstenen deseni elde etmek için deri neredeyse tamamen boyanıyor. Açıkta kalan yerler deseni ortaya çıkarıyor. Ekranda gördüğünüz kişi dünyanın en uzun bacaklı insanı. bir metre doksan beş santimetre boyundaki kadının bacaklarının uzunluğu bir metre otuz iki santimetre. Svetlana adındaki kadın bir lisede basketbol antrenörlüğü yapıyor. Tahmin edeceğiniz üzere gençliğinde de basketbol oynamış. Kediyle sarmaş dolaş olmuş halde olan bu hayvan bir kapibara. Ana vatanı Güney Amerika olan bu kemirgenler nedense tüm hayvanlarla çok iyi anlaşıyor. İnanılması güç ama diğer hayvanları mıknatıs gibi kendilerine çekiyorlar. Doğada veya hayvanat bahçelerinde sık sık başka türlerle böyle yakınlaşıyorlar. Ortaya da tabii çok şirin görüntüler çıkıyor. Bu adam dünyanın en keyifli ama bir o kadar da zor mesleklerinden birini yapıyor. İşi Tayland'ın güzelliklerini gezerek Google Street View için görüntülemek. Zor olansa bunu sırtındaki on sekiz kiloluk özel kamerayla yürüyerek yapması. Bu şekilde iki yılda beş yüz kilometreden fazla yol yürümüş. Çay bahçelerinden tapınaklara yüz elliden fazla yeri Google Street arşivine kazandırmış. Burası Costa Rica'daki bir köpek barınağı. Aslında buraya köpekler için bir cennet desek daha doğru olur. Çünkü köpekler kafeslerde ya da bir yere bağlı tutulmuyor. Yemyeşil geniş bir arazide gönüllerince koşturuyorlar. Karınları doyuyor ve bol bol da sevgi görüyorlar. Ekranda gördüğünüz dünyanın en kısa yürüyen merdiveni. Burası Japonya'nın Kawasaki şehrindeki bir istasyon. Aynısından bir tane de Tokyo'da var. Bu genç adam üniversite için evden ayrıldıktan sonra annesine kartondan bir maketini yollamış. Söylediğine göre bunu annesinin onu özlememesi için yapmış. Muzip anne bu maketi her yere götürüp birlikte fotoğraflar çektirerek internete yüklemiş. Bu şekilde de oğluna eğlenceli bir şaka yapmış. Burası Tokyo'da açılan kirpi temalı bir kafe. İçeride çeşit çeşit gerçek kirpiler var. Kafede kirpileri sevip onlarla oynayabiliyorsunuz. Ancak bunun için on dolar ücret ödemeniz gerekiyor. Bu restoran yardıma muhtaç insanlara ücretsiz yiyecek veriyor. Sahibi olan kadın restoranın önüne bir buzdolabı Yerleştirmiş. Satılmayan yemekleri buraya koyuyor. İhtiyacı olanlar para vermeden istediği kadar yiyeceği alıyor. İşte bu da gitar şeklinde yapılan bir havuz. Gitarın telleri ve diğer aksesuarları havuzun zeminine işlenmiş. Videomuzu jiletle tıraş edilmiş bir kivi ile bitiriyoruz. Tüyleri kesilince epey tuhaf olmuş. Bu selfieci kedinin ismi Manny. Sahibinin kamerasıyla çektiği öz çekimlerle internet ünlüsü oldu. Selfie'lerinde zaman zaman arkadaşları da Manny'e eşlik ediyor. Onlar da yakında Instagram fenomeni olursa hiç şaşırmayalım. Amerika'daki bir kasabanın sakinleri dünyanın en büyük kardan adamını yaptı. Dev bir vinç yardımıyla iki haftada tamamlanan devasa kardan adamın yüksekliği tam yüz yirmi iki metre. Kardan adamın kolları için iki çam ağacı kullanıldı. Bu çıkartmalar evinizdeki kapıları şirin hayvanlara dönüştürüyor. Keza dilerseniz dolap kapaklarını da gayet sevimli hale getirebilirsiniz. Bu çıkartmalar banyonuzdaki duşakabinde de işinize yarayabilir. Bu gördükleriniz yeni doğmuş yarasa yavruları. Fotoğraf Avustralya'daki yarasalara özel bir veteriner kliniğinde çekildi. Doğru duydunuz, burası sadece yarasalar için kurulmuş bir sağlık merkezi. Klinikte anneleri ölen öksüz yarasaların bakımı ve gerektiğinde de tedavisi yapılıyor. Bu sevimli bebekler şimdiye kadar en uzun arayla doğmuş ikizler olarak tarihe geçti. İkisinin doğumu arasında seksen yedi gün var. Yani önce bu tatlı kızlardan biri doğdu. Kardeşi ise üç ay daha annesinin karnında kaldıktan sonra dünyaya gözlerini açtı. Zappa adındaki bu şirin köpek geçirdiği hastalık nedeniyle dilini ağzının içinde tutamıyor. Bu bir talihsizlik olabilir ama ağzından sarkan dili onu internet fenomeni yaptı. Buz Devri filmindeki Sid karakterine benzeyen Zappa şu an dünyanın en ünlü köpeklerinden biri. İlginç suratıyla şöhreti yakalayanlardan biri de Tuna isimli bu köpek. Farklı çene ve diş yapısı sayesinde sosyal medya hesaplarında binlerce takipçisi var. Bu bir yavru kılıç balığı. Tüm yavrular gibi o da olağanüstü şirin görünüyor. Bu kadın dünyanın en şanslı çalışanlarından biri. Çünkü o bir panda kucaklayıcısı. Onun işi hayvanlar aleminin en şirin üyeleri olan panda yavrularını kucağına alıp bol bol sevmek. Bunun için yılda yüz elli bin liraya yakın maaş alması da cabası. Çizgi filmlerden fırlamış gibi duran bu sevimli hayvan bir angora ya da bizde bilinen adıyla Ankara tavşanı. Onu bu kadar şirin yapansa enteresan saç kesimi. Veli adındaki tavşanın Instagram hesabını iki yüz elli bine yakın insan takip ediyor. Bu maymun bir sokak köpeğini kendi isteğiyle sahiplenmiş. Onu yavrusu gibi seviyor ve besliyor. Her yere yanında götürüyor. Dahası gerektiğinde de onu bu şekilde koruyor. Evde bitki yetiştirmenin en sevimli ve kolay yolu bu olsa gerek. Minik saksılara biraz toprak ve tohum koyup su dolu bir bardağın kenarına iliştiriyorsunuz. Pipetler sayesinde bitkileriniz susuz kalmıyor ve sonunda da ortaya işte böyle süper şirin bir görüntü çıkıyor. üç yaşındaki bu küçük kız bir sağlık sorunu yüzünden iki ayağını kaybetmiş. Moral olsun diye ona bacaklarından biri olmayan yavru bir köpek hediye edilmiş. Kader arkadaşı olan küçük kız ve köpek artık birbirlerinden hiç ayrılmıyor. Bu salyangozun kabuğu ona iyilik yapmak için boyanmış.
Bu yeni bir akım. Böylece salyangozları ezilmekten kurtarmaya çalışıyorlar. Yeteneği olanlar daha da dikkat çekici desenler yapıyor. Nedenini öğrendiğinize göre artık sokakta böyle bir salyangoz görürseniz hiç şaşırmayın. Bu tuhaf fotoğraf sizce nasıl çekilmiş olabilir? Aslında şu an öne eğilmiş birini ve sırtına çizilen resmi görüyoruz. Bu internette giderek yaygınlaşan hem tuhaf hem de eğlenceli bir akım. İnsanlar aynı tekniği kullanarak yarattıkları kareleri internette paylaşıyor. Bu stajyer ofisteki ilk gününde uyuyakalınca iş arkadaşları bu resmi çekip internette paylaştı. Fotoğraf internette hızla yayılınca genç arkadaşımız hiç istemeyeceği bir şekilde ünlü oldu. Talihsiz genç adam için internet camiası harıl harıl çalışıyor. Sosyal paylaşım sitelerinde her gün ona özel yüzlerce Photoshop mizanseni yaratılıyor. Kız arkadaşının ağır uykusundan faydalanan bir adam eğlenceli fotoğraflar çekerek internette paylaşıyor. Sadece bir şişeyle kalsa iyi. Bu şekilde kızın üzerine pek çok şey koyup çektiği fotoğraflar da var. Hatta ve hatta üstüne konanlardan kızın görünmez hale geldiği fotoğraflar bile paylaştı. Neyse ki sevgilisi şaka kaldırabilir biri olduğundan sonrasında bol bol gülüyorlarmış. Carmen adındaki bu kız kendini parmak surat yapıp fotoğraflar çektiriyor. Instagram hesabında paylaştığı fotoğraflardan dolayı herkes onu böyle tanıyor. Oysa Carmen'in normal görüntüsü bu şekilde. Yani gayet güzel bir kadın. Ama o ekranda gördüğünüz haliyle bilinmeyi daha çok seviyor. Bu yeşil renkli kedi bir süre önce Bulgaristan'ın Varna kentinde ortaya çıktı. Başta herkes meraklandı ama daha sonra kedi geceyi bir boya kutusunun içinde geçirince sabah bu hale geldiği anlaşıldı. Amerikalı bir sanatçı bisikletiyle şehirde dolaşırken G P S takip yazılımını kullanarak böyle resimler çiziyor. Ortaya çıkan sonuçlar çok güzel ama bunları haritanın üzerine çizebilmek için kilometrelerce yol yapması gerekiyor. Mesela bu dinozor için bisikletiyle kırk beş kilometre yol kat etmiş. Bu deniz kızı içinse dört saat süreyle bisiklete binmiş ve doksan kilometre yol yapmış. Bu adam bir süredir kız arkadaşıyla çektirdiği tüm fotoğrafların bir yerine benimle evlenir misin mesajını gizlemiş. Sevgilisine çaktırmadan bu şekilde tamı tamına yüz kırk fotoğraf çekmiş. Sonra da bunlardan bir video yapıp kız arkadaşına izleterek ona evlenme teklif etmiş. Gerçekten de çok yaratıcı bir fikir. İnternetin en aksi kedisini artık hepimiz tanıyoruz. Ona şimdi Japonya'dan bir rakip geldi. Kızgın Koyuki. O da huysuz görüntüsüyle internetin ünlü kedileri arasına girdi. Hatta kızgınlıktan öte epey de korkutucu olduğunu kabul etmek lazım. Bu da keza yeni internet ünlüsü olan bir kedi. Şöhretini ise gözlüklerine borçlu. Sahibinin bu havalı kedi için açtığı Instagram hesabını otuz beş binden fazla kişi takip ediyor. Bu adamın sıra dışı bir özelliği var. İçecek kutularını hiçbir şey kullanmadan kafasına yapıştırabiliyor. Bunun nedeni ise sahip olduğu ilginç cilt yapısı. Cildindeki boşluklardan ötürü bu tip objeler vakumlama tekniğiyle yüzüne yapışıyor. Bu özelliği sayesinde de sık sık televizyon programlarına konuk oluyor. Japonya'daki bu akvaryumda sıcaklık eksi yirmi derece. Dolayısıyla sergilenen yüzlerce deniz canlısı ve tabii içinde bulundukları su donmuş durumda.
Evet, çok ilginç ama burası donuk bir akvaryum. Keza ziyaretçiler de burayı ancak sıkı sıkı giyinerek gezebiliyor. Amerika'da artık ücretini ödeyenler tank kullanma eğitimi alabiliyor. Hatta biraz daha fazla parayı gözden çıkaranlar tankla araba ezme deneyimini dahi yaşayabiliyor. Tarifeye göre bir arabanın üstünden geçme keyfi bizim paramızla bin sekiz yüz lira. Eğer iki tane ezmek isterseniz indirim var. O durumda sadece iki bin dört yüz lira ödemeniz yetiyor. Amerika'nın San Francisco şehrinde kedi videolarına özel bir festival düzenlendi. Doğru duydunuz, kedi videoları festivali dedim. YouTube'daki on binlerce kedi videosu yetmezmiş gibi bu festivalde de yüz kedi videosu ve kedi belgeselleri gösterildi. En ilginci de festivalin biletleri yaklaşık otuz liraydı ve tümü kısa sürede tükendi. Bu kızın adı Scarlett. Yanındaki kedi de onun en yakın arkadaşı. Küçük kız yakalandığı bir hastalık nedeniyle sol kolunu kaybetmiş. Doktoru Scarlett'e moral olsun diye trafik kazasında bacaklarından birini kaybeden bir yavru kedi hediye etmiş. Kader arkadaşı olan Scarlett ve kedisi artık birbirinden hiç ayrılmıyor. Amerikalı bir fotoğrafçının hobisi kedi gözlerini yakın plan çekmek. Bunun sonucunda da ortaya işte bu olağanüstü fotoğraflar çıkmış. Kediler de tıpkı insanlar gibi farklı göz renklerine sahip. Onlar doğadaki renkleri insanlar kadar yüksek seviyede algılayamıyor. Buna karşın hareketli nesneleri bizden çok daha kolay takip edebiliyorlar. Kedi gözünün karanlıkta parlamasının nedeni ise gözün içinde bulunan özel bir yansıtıcı tabaka. Bu bir evcil hayvan yıkama makinesi. Kedileri ve köpekleri pratik bir şekilde yıkıyor. Çamaşır makinesi prensibiyle çalışan cihaz tabii hayvana hiçbir zarar vermiyor. Makineyi icat eden kişi zararsız olduğunu kanıtlamak için böyle de bir poz vermiş. Kedinizle baş başa romantik bir yemek isterseniz bu Japon firması işinize yarayabilir. Bu özel yemek için eve gelen şef, kedinin ve sahibinin damak zevklerine uygun yemekler yapıyor. Sonra da şık bir masada kedinizle karşılıklı oturup bir güzel yiyorsunuz. Bu yemek organizasyonunun ücreti Türk parasıyla yaklaşık beş yüz lira. Kedi Marimo ve baykuş Fuku dünyanın en sıra dışı kankaları. Bebekliklerinden bu yana birlikteler. İçgüdülerinden gelen av-avcı ilişkisi tamamen kaybolmuş. Aralarından su sızmıyor. Birlikte oynayıp birlikte uyuyorlar. İşte bu da dünyanın en büyük kedisi Herkül. Bildiğimiz kedilere benzemiyor ama kedigillerden olduğu için yine de kedi sayılır. Herkül bir kaslan. Dikkat, kaplan değil, kaslan. Çünkü o yarı kaplan yarı aslan olan bir hibrit. Boyu üç buçuk metre, yüksekliği bir metre otuz beş santim. Ağırlığı ise dört yüz on sekiz kilo. Bu özellikleri de onu dünyanın en büyük kedisi yapıyor. Hazır kaplan demişken bu adam kedi sahibi olmayı biraz abartmış. En yakın arkadaşı altı yaşındaki bir kaplan. Günün büyük bölümünü birlikte geçiriyorlar. Kaplan yaklaşık üç metre uzunluğunda, ağırlığı ise yüz seksen kilo. Her gün kilolarca et yiyor. Aslında tek bir pençe darbesiyle adamı öldürebilir ama tabii ki bunu yapmıyor. Çünkü onun en iyi arkadaşı bir insan. Sırada vahşi kedi ırkları var. Kum kedisiyle başlıyoruz.
Bu hayvan Afrika ve Orta Doğu'daki çöllerde yaşıyor. Küçük bir tür olan kum kedileri genelde yalnız takılıyorlar. Bu vahşi kedi türünün adı ise karakal. Bizde karakulak olarak biliniyor. Adını nereden aldığı belli. Sokak kedisi büyüklüğünde olan karakulaklar Afrika ve Asya kıtalarında yaşıyor. Bu türe Türkiye'de de rastlanıyor. Bu vahşi kedi cinsinin adı ise leopar kedisi. Adından ötürü büyük leoparlarla karıştırmayın. Hindistan ve Uzak Doğu'da yaşayan bu tür yaklaşık bir sokak kedisi büyüklüğünde. Bu gördüğünüz kedi severlerin bayılacağı bir ürün. Kedi şeklinde atkı. Elbette gerçek kedi kürkünden yapılmamış. Sadece şekli benziyor. Bu kediler kelimenin gerçek anlamıyla tatlı. Çünkü bunlar aslında marshmallow. İçleri çikolata dolgulu olan şekerleri yemeye kıyamayabilirsiniz. Bu zavallı kedinin adı Silas. Sokakta bulunduğunda fotoğrafta gördüğünüz gibiymiş. Birileri onu sahiplenip iyileştirince bu hale gelmiş. Aradaki fark gerçekten inanılmaz. Bir grup hayvansever barınaktaki kedilerin daha kolay sahiplenilmesi için bir projeyi hayata geçirdi. Kedileri süsleyip püsledikten sonra bu fotoğrafları çekiyorlar. Proje sayesinde kedilere olan ilgi ciddi bir şekilde artmış. E tabii bu kadar şirinliğe kim dayanabilir ki? Bu fotoğrafsa başka bir barınaktan. Siyah kediler uğursuz sayıldıkları için insanlar tarafından sahiplenilmek istenmiyor. Bir fotoğrafçı onların da diğer kediler kadar tatlı olduğunu göstermek için fotoğraflarını çekiyor. Sonra da bunları barınağın web sitesine yüklüyor. Bu projede siyah kedilerin kaderini ciddi anlamda değiştirmiş. Bu gorilin adı Coco. İnsanlarla işaret diliyle konuşabiliyor ve o da kedileri çok seviyor. Coco'nun daha önce bir kedisi varmış. Ancak maalesef ölmüş. Coco'nun bakıcıları da ona kırk dördüncü doğum gününde iki yeni kedi hediye etmiş. Coco da işaret diliyle mutluluğunu böyle anlatmış.